Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdülillahi hakka hamdihi ve salatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sadakallahul azim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem mümin kardeşlerim, bizim İslami İlimler Fakültesi'nin vermiş olduğu Hikmet Dersleri programında bir seneye yakın bunu bitirmiş olacağız. Bir dersimiz kaldı inşallah. Bundan başka birkaç kelime de olsa sizlere bir faydam dokunduysa, nasihatım dokunduysa ne ala ne hoş. Okuduğum ayeti kerimede Allahü Teala buyuruyor ki hatırlat, vaaz et, zikret. Çünkü hatırlatmak, nasihat etmek müminlere fayda verir. Müminsek elbette ki Allah'ın Kur'an'ını, Resulullah Efendimiz'in sözlerini, ulemalarımızın, alimlerimizin, müçtehitlerimizin sözlerini, hak sözü duyduğumuz zaman elbette ki tesir edecek. Ancak mümin olanlara fayda verir diyor. Tabii kafirlere tarafsızsa fayda verir, dönebilir. Ama münafıksa katmerli onların nifakını artırır. Onlara hiç vaaz-ı nasihat sittin sene yapsan yine faydası olmaz. Biz önce kendimiz nasihat alacağız. Sonra diğerlerine de hayrı, hakkı tavsiye edeceğiz. Bugün sizlere okuyacağım bir hadis-i şerif var. Uzunca bir hadis ama yani 5-6 saat bunu şerh etsek yeridir. Hepinizin belki bildiği bir hadis-i şerif. Devamlı imamlarımız, vaazlarımız bu hadis-i şerifi konuşurlar. Ama topluca, bütünce şöyle İmam-ı Müslim'in Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş.
Yani Sahih-i Müslim deyince değil mi? Kur'an-ı Kerim'den sonra en sahih kitap hangisidir? Ümmeti Muhammed'in müçtehitleri icma etmişler ki Sahih-i Buhari'dir. 2 numaralısı Sahih-i Müslim'dir. İkisine Sahihayn deniyor. Bunun içindeki hadislerde en ufak bir şek şüphe yok. Belki 4 tane veya 5 tanesinde diyorlar hasendir. Ama hasenle sahih arasında da fıkıhta hiçbir fark yok. İkisi de hüccettir. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurmuş? La tehasedu ve la tenacesu ve la tenaceşu ve la tebâgadu ve la tedâberu ve la bey'a ba'dukum ve la bey'a ba'dukum ala ba'd bey'i ba'd ve kunu ibadallahi ihvana el muslimu ahul muslim la yazlimuhu ve la yahzuluhu ve la yekzibuhu ve la yahqiruhu vettakva hahuna yuşiru ila sadrihi thelâfe merrat ve bihasebi imri'in mineşşerri en yahqira ahâhul muslim kullul muslimi alel muslimi haramun demuhu ve maluhu ve irduhu. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bima kal ev kema kal. Birincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu hacda yaptığı nasihatlardan birisi. Diyor ki haset etmeyiniz. Birbirinize haset etmeyiniz. Haset ne demek? Allahü Teala her birimizi farklı farklı meziyetler vermiş, farklı farklı özellikler vermiş. Bakıyorsun şu kardeşim sıhhatli, şu kardeşim zengin, şu kardeşim afiyette, şu kardeşim çabucak ezberliyor, çok zeki, çok akıllı mesela. Böyle güzel bir şeyler varsa insan beşeri böyle normalde kendisinin de ya onun gibi olmasını ister veya onun olmasın, bu nimetleri Allah ondan alsın diye böyle o nimetin gitmesini ister. Onun gitmesini istemesine haset diyor. Birbirinize haset etmeniz. Yanınızdaki bir Müslüman kardeşine Allah bir şey verirse ne güzel, Allah sana ikram etti işte, ondan sonra kıymetini bil diye. Yani biz de ona dua ederiz. Çünkü haset ne demişler? El hasedu hicabu tevfik demişler. Haset eden kimse hiçbir zaman muvaffak olamaz. Allah tevfikini vermez. Ötekine, kardeşine istediğin şeyleri kendin içinde isteyeceksin. O nimetin onun elinden gitmesine razı olmayacaksın. Bu nehidir bunlar her birisi. Nehiler haram ifade eder. Ve la tenaceşu.
Şimdi hasedin dedik ki dünyevi olan şeylerde de mesela birisinde bir nimet gördüğün zaman şu şu kadar zenginmiş, dünyevi bir mal değil mi? Bu burada kalır. Bu da en aşağısından mekruhtur. Benim de böyle bir şey olsun diye insan istemez yani. Onun için ayet-i kerimede ne diyor Allahü Teala? Karun hakkında birden dünyevi şeylerden ne diyor? Dünya hayatını isteyen dünyalıklar dediler ki ya leyte lena mislema utiye Karun. Yani Karun'a verilen maldan keşke bende bana da verilse. Kasas suresi 79. ayet-i kerimede öyle diyor. Yani ben de Karun olsam diye. Yahu Allah'ın kafiri iman etmemiş, değil mi? İsyan etmiş, anahtarlarını bir kavim bile taşıyamıyor bu kadar zengin birisi. Niye dünyalık mal istiyorsun? Allah'ın vermiş olduğu, senin hakkında takdir etmiş olduğu mal daha senin için hayırlıdır. İlim sahipleri de böyle diyor. Ya leyte lena misle ma utiye Karun. Karun'a verilen bana da verilse der. İnsan nefsidir bu. Fakat nefsimizi yeneceğiz. Garip bir şey. Yani Karun'un ismini şirketlerine koyuyorlar, bilmem neyine koyuyor. Ya böyle bir ondan sonra değil mi Musa Aleyhisselam'ın şeyle mücadele eden bir insan ismini niye yaşatıyorlar? Mısırlılar da öyle. Mısırlılar da Firavun mesela. Firavun'u çok büyütürler, yüceltirler. Şirketlerin <laughs> ismini Firavun koyarlar falan. Yani bizim şeyimizde yok böyle kötüyü özenmek yok. İyilere özenecek. Demek ki bunlarda şey yok ancak haset, ona gıpta diyoruz, iki şeyde olur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi Allah birisine mal vermiş ve gece gündüz Allah yolunda harcıyor. Tamamını harcıyor. Ebu Bekir radıyallahu anh gibi değil mi? Malının tamamını verdi. Bir daha Allah veriyor tacı. Bir daha verdi, bir daha veriyor, bir daha veriyor. Osman radıyallahu anh değil, malının tamamını veriyor, bir daha veriyor. Böyle 8 defa İslam dünyasını yokluktan yok olacakken kurtardı. Kıtlıktan, savaştan, susuzluktan, şundan bundan. Benim de böyle bir malım olsa da hayıra versem diyebilir insan mesela. Bu caizdir. Bir de Allah bir insana hafızul Kur'an eylemiş. Gece okuyor, gündüz okuyor, tefsirini okuyor, yaşıyor. Onun tadını böyle yemek yediği zaman nasıl tat alırsa Kur'an'dan tat alıyor. Allah beni de böyle Kur'an ehli etse diye mesela falanca kardeşim yaptığı gibi böyle gıpta edilir. Bu gıpta caizdir. Ama bir Müslüman kardeşin nimetin elinden gitmesine bir insan razı değildir. Haset haramdır. Haramlar insanı cehenneme götürür. Onun için kimse kimsenin Allah'ın verdiği nimeti taksimatına razı olsunlar. Peki burada Bu hadis-i şerifte söylediğime ilave olarak Kur'an-ı Kerim'de misal mesela <clears throat> Yahudiler haset ettiler. Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah Cenab-ı Hak diyor ki vedde kesirun min ehlil kitabi lev yeruddunekum min ba'di imanikum kuffara. Ehli kitaptan birçokları şöyle istediler diyor. Siz şu imanınızdan sonra gavur olsanız, değil mi? Ondan tekrar dinsizliğe dönseniz. Niye? Haseden min inde enfusihim min ba'di ma tebeyyene lehumul hakku. Kendilerinden hasetlerinden dolayı. Halbuki hak da gelmiş. Allah'ın kitabı Tevrat da gelmiş. Onu da okuyorlar. Her şeyi biliyorlar. Fakat bu Müslümanlar gelince Müslümanları çekemiyorlar. Varlığını hiç şey demiyorlar. Hiç çekemiyorlar. Çünkü niye? Onun da kendi kavimlerinden gelmesini umuyorlardı. Fakat Araplardan gelince İsmail Aleyhisselam'dan o zaman şey değişti. Bir tane bile Müslümanın yaşamasını hazmedemiyorlar. Yahudiler böyle. İşte onlar da haset. Allah-u Teala diyor ki içini dışını iyi bilen Allah haseden min inde enfusihim diyor. Nefislerinde böyle bir hasetçilik var. Hatta Muhammed'i kendi evlatlarından daha güzel tanırdı diyor Kur'an-ı Kerim'de. Hak olduğunu daha iyi biliyorlardı ama haset ettiler Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Kendilerinden olmadığı için bu da bir hastalık. Hatta onlardan Müslüman olanlar çok kişi çok azdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde birkaç tane Müslüman olmuş. Eğer diyor 10 kişi Müslüman olsaydı Yahudilerden diyor, hem de ağlayarak söylüyor. Bütün Yahudiler Müslüman olurdu. O zaman işimiz kolaylaşırdı. Çünkü Yahudilerin şeyi de onlar da çok dindar. Bizim Müslümanlardan daha dindar kendi dinlerine göre. Mesela domuz etini kesinlikle yemezler. Ondan sonra değil mi? Çocuklarını sünnet ettirirler. Birçok ortak şeylerimiz var. Çok dindarlar onlar. Neyse. Fakat haset işte İslam'ın yasakladığı bir şey. Em yahsudûnen nâse alâ mâ âtâhumullah min fadlih. Nisa suresinde de Allah-u Teala diyor. Yoksa onlar diyor Allah'ın verdiği taksimatına razı olmuyorlar da benim onlara verdiklerimi haset mi diyorlar diyor. Yani Allah vermiş. Nahnu kasemnâ maişetehum fil hayâtid dünya diyor. Herkesin dünya hayatındaki mallarını da biz taksim ettik diyor Allah. Allah'ın taksimatına razı olacak herkes.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, debbe ileykum dâ'ul ümem min kablikum. Eski ümmetlerin başına gelen diyor bir hastalık var ki sizin de başınıza gelecek diyor. Bu haset ve kin hastalığı. Bu haset birisi, ondan dolayı onlar helak olmuş, kötü olmuşlar. Birisi de bağda, çok buğz etmek. Müslümana buğz edilir mi yani? Müslümana buğz edilmez. Müslüman sevilir, Müslüman güzel adam kötü şeyler, ya Rabbi bu kardeşimden şu kötü hasletleri çıkar, iyi hasletler yerleştir diye Müslümana karşı vazifelerimiz var değil mi? Bunları. Ama haset böyle çok kötü bir şeydir. Halika diyor. Dikkat edin, böyle başı usturaya vurmaya halaka derler mesela. Yani ben diyor başı tıraş eder demiyorum bununla diyor. Dini insanın yok eder. Tamam. Dinini insanın yok eder demek. Yani halika diyor. Ellezî nefsü Muhammed biyedihi la tu'minûne hattâ tehabbu diyor. Haset etmeyin. Bilakis sevişin. Birbirlerinizi sevin. Müminlerin birbirlerini sevmesi farz-ı ayındır. Bu kadar. Ha, bunu yapmayan insan haram işlemiş olur. Müslüman Müslümanın velisidir. Müslüman Müslümanın güvencesidir. Değil mi? Resulullah Efendimiz öyle buyuruyor. Birbirini sevmedikçe diyor mümin olamazsınız. Peki sevmenin yolunu söyleyeyim mi? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Herkes birbiriyle karşılaştığı zaman Müslüman selamı versin. Ne diye? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Değil mi? Esselamu aleykümselam ve rahmetullah diye sevap alsın diyor. Böyle gavur selamlarıyla, dinsiz selamlarıyla ve iyi de olsa bazı eksik de olsa hiçbirisi selam yerine geçmez. Selamı yerleştirin. Bakın Allah'ın selamı sana en büyük duadır bu. Bunu yaptığın zaman Müslümanlar birbirlerini sever ve hasetten, buğzdan ne olur? Bunlar kurtulur. İkinci emir ve la tenaceşu, neceş yapmayın. Ne demek neceş? Birbirlerini aldatmak, birbirlerine kazık atmak. Ondan sonra mesela riba yemek, diğer bir şeylerden birisi de hile yapmak, muhadaa yapmak, mekretmek. Şimdi Müslüman Müslümana tuzak kurmaz, birbirini aldatmaz. Mesela alışveriş yapacak birisi anlaşıyor. Diyor ki şu müşterilerin yanında diyor, işte mesela 10 liraya sattığı bir şeyi değil mi? Satıcıyla anlaşıyor. Sen bu gel buraya yalancıktan bu 20 liraya bunu al mesela diyor. Sonra birbirimize ödeşiriz diyor. Bunu geri veririz. 20 liraya veyahut da diyor ki arkadan gelen ya bak buna diyor 20 liraya sattım, sen de buna 20 lira vereceksin. Ya 10 lira bunun fiyatı. Aa, o aldı, bir tane daha geliyor anlaşmalı. O da şeydi. Böyle ne yapıyor? Fiyatları yükseltiyor. Aa, Yasak. Veyahut da fiyatları düşürmek için yalan söylüyor. Allah bütün bereketini gideriyor. Böyle birbirinizi şey etmeyin, aldatmayın diyor. Neceşin manalarından birisi de birbirinizden faiz alıp vermeyin. Çünkü o da bir türlü nedir? Aldatma çeşididir. La tetehâde'û yani bir manası da bu. Birbirlerine hud'a, mekri yapmayın. Ve mekeru ve mekerallah. Kafirler Müslümanlara mekri hile yaparlar. Ama Allah da o tuzağı ne yapar? Ve la yahiqul mekru seyyu illa bi ehlih diyor Kur'an-ı Kerim'de. Kafirlerin, dinsizlerin, İslam düşmanlarının kurduğu tuzağı da Allah ne yapar? Kendi başlarına geçirir. Kendi hazırlıklı planları kendi aleyhlerine döndürür Allah Teala. Çünkü bizim dostumuz Allah'tır. Biz Allah'a dayandık, Allah'a sığındık, Allah'a güvendik. Adamın elinde o bomba atacaksa elinde patlar, kendisini gebertir. Her zaman böyle olmuştur. Buna kesinlikle iman edelim çünkü ayeti kerime. وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيُّ اِلَّا بِأَهْلِهِ. Kötü tuzak ancak kendi başına geçer. Bir Müslüman Müslümana sakın böyle bir tuzak kurmasın. Ondan sonra Allah'ın lanetine şey der değil mi? يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Bu tuzağı münafıklar yapar. Müslümanlara tuzak kurmak, İslam'a tuzak kurmak isterler ama Allah her zaman bizim tarafımızdadır. Allah bize yardım eder. İkinci şeyi bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Peki üçüncüsü ve la tetebâgadu değil mi? Hadis-i şerifte. Üçüncü ki ve la tebâgadu, birinci T düştü tabii. Bazen düşer, bazen düşmez bu. Birbirinize buğz etmeyin. Müslüman Müslümana kızmaz, kin tutmaz. Azıcık belki darılırsa en fazla 3 gün kadar belki hatırım kaldı falan diye ufak yapı ama böyle ömür bu 3 günden sonra bile o kırgınlığı hemen barışmaları lazım. Çünkü müminler kardeştir. Allah bizi din kardeşi yapmış değil mi? İnnemel mü'minu yalnız ve yalnız diyor. Başkaları değil. Gavurlar bizim kardeşimiz değil. Müminler müminlerin kardeşidir. Ve nasıl? Sonra başka bir yerde fi tevaddühüm ve terahumuhum diyor değil mi? Sevişmede, yardımlaşmada, birbirlerine merhametli olmakta. Kur'an-ı Kerim'de ruhamâ'u beynehum diyor. Müminler kendi aralarında çok merhametli. Nasıl mesela çocuğunu seviyorsun değil mi? Böyle merhamet eserini görüyorsun, çocuğun kızın oluyor, seviyorsun. Ha, bütün müminler de böyle seveceğiz. Ama müminleri böyle kafirler çok propaganda yapıyorlar. Durmadan Müslümanları birbirlerine takmak, kışkırtmak, Müslümanları birbirlerine düşman yapmasına ne olacak? Kendileri kazanacak çünkü.
Onun için bu tuzağa düşmemeli. İslam'ın böyle genel prensiplerine, Allah'ın emirlerine yapışmalıyız. Tekrar silkeleyip kendimize gelmeliyiz. Böyle Müslüman, Müslümana düşmanı değildir. O buğz etmez. Buğzu kim yapar? Şeytan yapar. Mesela innemâ yuridu en yuqa'a beynekumul adâvete vel bagdâe fil hamri vel meysir diyor değil mi? Mesela Kur'an-ı Kerim'de şeytan diyor aranıza kindarlık, buğz ve düşmanlık sokar. Neyle? Fil hamri vel meysiri. Şarap içirir mesela veyahut da kumar oynatır. Bu ona vesile oluyor. Allah'ın zikrinden insanları alıkoyar. Demek ki kindarlık yapmak bir tane bizim cinsimizde olan kafirlerin, münafıkların şeyi değil de şeytan bunlara öğüt veriyor. Yuhi ba'duhum ila ba'dın zuhrufel kavli ve gurura diyor. Zuhrufel kavli gurura başka bir yerde şeytanlar birbirlerine destek etmek için gelirler. Şeytan hani cinlerden kulaklarına fısıldıyorlar, sol kulağını kafirin. Bak şurada şöyle şöyle bir şey var, şöyle bir tuzak yap diye. Şeytan bile geliyor kulaklarına şer böyle fısıldıyorlar. Ha, bir de böyle cinler var. Çünkü onlar küfür tek millettir. İnsanların da şeytanlarıyla minel cinneti ve nâsi diyorlar. Cinlerin şeytanları hepsi bunlarda el kufru milletun vahidetun diyor Ömer radıyallahu anh. Bu da hadis-i şeriftir diyorlar. Küfür de tek millettir. Kafirler tek saftır. Yek vücuttur. Onlar da birbirlerinin kafirler, münafıklar. Bu gavur çeşitleri çok. Gavur çeşitlerini El-İktisad fil İ'tikad kitabında 8 şey almış ama 8000 türlüsü de olabilir. Kafir mi? Tamam. Hepsi birdir. Ecdadımız ne demiş? Gavurdan <laughs> dost olmaz, ayıdan post demişler değil mi? Müminden dost olur. Biz de dedik hadisi şerif çok uzun ama ezan vakti gelmiş, bir iki dakikamız var. Bir de neyse bir iki kelime de hadis-i şerifin bir mealini bir daha şey vereyim, şerhlerini yapmayalım. Ve la tedâberu, birbirinize sırt sırt arka dönmeyiniz, sırt çevirmeyiniz, birbirine yardımcı olunuz. Ve biriniz diğerini alışverişi üzerine alışveriş yapmasın. Birisi alışverişten vazgeçtiyse sen yapabilirsin der, ondan sonra bıraktıysa yapar. Aynen bir kız istediğiniz zaman onun üstüne ikinci bir talip gelmesin. Ta ki birinci vazgeçerse o kızı istemekten o zaman gidebilir. Allah böyle yaparsanız Allah'ın kulları olursunuz ve kardeş olursunuz.
Veyahut da ve kûnû ibadallahi ihvâne, Allah'ın kulu olunuz ve kardeş olunuz diyor. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Müslüman Müslümana zulmetmez. Müslüman Müslümanı yardımsız bırakmaz. Hemen yardımına koşar. Müslüman Müslümanı yalanlamaz. Hemen de ona destek çıkar. Ve lâ yahkuruhu, ona hakaret etmez. Et takva hahuna diyor üç defa. Kalptedir bu takva, kalptedir diyor. Bir insana şer olarak bir mümin kardeşini bir kere bir hakaret etse bu şer olarak ona yeter bu dünyada. Bunun günahı yeter. Böyle hakaret etmek de haramdır. Her Müslümanın bir diğer Müslümana kanını akıtmak, kanını dökmek yasaktır. Etini yemek, yani gıybetini yap, o da haramdır. Ve malihu ve irduhu, haksız yere malını yemek, ırzını, namusuna dil uzatmak, bu da haramdır diyor. Allah müminleri İslam ahlakıyla, Muhammed ahlakıyla ahlaklandırsın. Allah bütün müminlere merhamet eylesin. Perşembe günü de inşallah oruca hazırlanın ve Şaban'ın ortasına denk geliyoruz. Peki Allah hepimizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.